Yani emlak sektörü ne yapıyor? Konut sektörü ne yapıyor? Ne olacak? Yani e, Amerika'da işte iki yüz elli baz puan düşürdü. Ondan sonra yirmi beş baz puan düşürdü. E şimdi e, faizler düşüyor. Türkiye'de Merkez Bankası Para Politikası Kurulu da geçtiğimiz ay düşürdü. Yine düşürecek. Faizler düşüyor. Ağustos ayında konut sektöründe çok ciddi satışlar oldu. Rekor kırdı. Eylül ayında da satışlar iyi gidiyor. Ne olacak? Bunu ustasına soralım dedik. Çok değer verdiğim, sevdiğim, yıllardır tanıdığım, defalarca program aldığım, inşaat sektöründe iyi noktada olan bir isim. Azat Yeşil, İZKA İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı. Dün doğum günüydü. Doğum gününü kutladım, yanındaydım. Sonra e, arkadaşım Tolgahan Uzun da çekime başladı ve mikrofonu tuttuk. Dedik ki sektörde ne oluyor? Emlak sektöründe satışlar var mı? Ondan sonra bu sektörle ilgili işin uzmanına binlerce, on binlerce konut üretmiş İZKA Yönetim Kurulu Başkanı Azat Yeşil'e soruları sordum. Azat Bey, hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok güzel projelere imza atıyorsunuz İZKA olarak.
Sağ ol, sağ ol.
Piyasalar nasıl? Canlandı mı? Sektör nasıl?
Evet. Ee, tabii Ağustos ayından itibaren piyasada bir canlılık hissediyoruz. Ee, Eylül ayında da bu daha biraz daha artarak devam etti. Faizlerin düşmesiyle beraber bir de konut ihtiyacını öteleyen, işte e, mevduat faizinde parasını değerlendiren, e, değişik enstrümanlarda parasını değerlendiren kişiler tekrar konuta yönlenmeye başladı. Tabii konutta şu anda fırsatlar devam ediyor. Faizlerin düşmesiyle beraber e, konut ihtiyacını öteleyen insanlar e, bu ihtiyaçlarını tekrar gidermeye başladılar. Önümüzdeki dönemde faiz oranlarının daha da düşeceğini bekliyoruz. E, Amerika'da Fed'in faizleri sıfır virgül yirmi beş puan düşürmesinden sonra e, Türkiye'de de e, bu ay içerisinde ve gelecek ay içerisindeki olabilecek Merkez Bankası toplantılarında özellikle hem ulaşılabilir konut e, konusunda hem de ilk konut alanlar için tekrar bir yeni bir e, düşük faiz oranıyla kredilendirme başlayacağını bekliyoruz.
Yani para yön değiştirdi gördüğüm kadarıyla. Peki vatandaşın o K K M, kur korumalı mevduattan elde ettiği faizler, kiraların yüksek olması. Yani genelde bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir baktığımız zaman konseptlere en çok hangi daireler daha fazla revaçta?
Evet. Yani şu anda bizde şöyle diyebilirim, yani üçüsü de eşit şekilde gidiyor. Ee, yani üç artı bir, iki artı bir ve bir artı bir ağırlıklı e, satış argümanı gelişiyor. Ee, tabii e, paranın yön değiştirmesi şu şekilde, yani insanlar uzun süre hem kur korumalı hem faizde mevduatlarını biriktirdiler. Şimdi düşüşü görünce bundan sonra daha da düşeceğini bekliyor ve bu fırsat alımlarını değerlendirmek istiyor.
Çünkü ileride konut fiyatlarında ve maliyetlerde artış olabilir. Bir de son iki yılda konut üretiminde de ciddi bir azalma oldu. Bu azalmanın etkisiyle insanların beğendiği, işte içine sindiği, depreme dayanıklı projelerden daire almaları ve şimdiden çabuk davranmalarını ben öneriyorum şahsen. Çünkü ülkemiz bir deprem bölgesi. Özellikle iki bin yılından önce, doksan dokuz depreminden önce yapılan binalardaki mevzuat ve o günkü inşaat malzemelerinin kullanım şekilleri çok farklılaştı. Teknolojinin her alanda geliştiği bir dönemde inşaat sektöründe de çok ciddi teknolojik gelişmeler oldu. İşte betona özel katkılar e, konulmaya başlandı. Demir donatı hesapları değişti. Daha statik anlamda daha sağlıklı, sağlam binalar yapılmaya başlandı. Bu şekilde tüketici özellikle eski binasını ya yıkıp yeniden yapmak istiyor. Bu anlamda yani kentsel dönüşüme de biz önem veriyoruz. E, tüketiciyi yalnız bırakmıyoruz burada da. Butik de olsa, küçük çaplı da olsa, büyük çaplı da olsa kentsel dönüşüm projelerinde yol alıyoruz yani.
Evet, yani İZKA olarak birçok projede varsınız zaten kentsel dönüşümde. Peki Türkiye'nin bir deprem gerçeği var. Bu deprem gerçeğine baktığımız zaman başta İzmir ve İstanbul olarak ada bazında, mahalle bazında, belki de ilçe bazında yıkılıp yeniden yapılması lazım. Parsel bazında çok fazla inşaat yapılıyor. Yani e, sizin bakış açınıza göre bu kentsel dönüşüm en pratik nasıl ilerlemesi lazım? Bu mantıkta yüz yılda bitmez görüyoruz.
Vallahi son on beş yıldır ben hep e, ada bazında dönüşüm yapılmasının mücadelesini veriyorum. Ama İzmir'de maalesef e, bu anlamda çok büyük bir yol kat edemedik. İzmir'in dışında özellikle Uşak'ta, Kütahya'da, Mersin'de, Diyarbakır'da, İstanbul'da ada bazında büyük kentsel dönüşüm projelerini yaptık. Bitirdik, yerleşti insanlar. En son Uşak'ta dört yüz elli dönümlük alanda iki bin konut ve yedi yüz seksen tane iş yerinin olduğu bir projede dönüşüm projesi yaptık. Oradaki işte eski tabakhane bölgesini yeniden vizyoner bir mahalle ve iş yerine dönüştürdük. İzmir'de ada bazında çalışmalarımız devam ediyor. Bazı yerlerde iki üç tane parseli birleştirip tekrar ada bazına dönüştürdüğümüz oluyor şu anda. Bir de mahalle ölçeğinde büyük çaplı yani on on beş binanın olduğu alanlarda da bunları birleştirip ada bazında çalışma yapmaya başladık. Daha çalışmalarımız neticelenmedi ama kısa sürede bunları da size paylaşacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz.